Merhaba arkadaşlar, Buketle Kahve Falı kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizler için fincanımı kapattım. İzleyen bütün arkadaşlarım adına da niyetlendim. Sizler kendi gönlünüzden geçirdiğiniz konuyla alakalı niyetlenin, bakalım neler söyleyecek bize. Fincanımız hep birlikte dinleyelim diyorum. Tabii ki de bu bir kolektif açılımı. Uyan sizin, uymayan evrenin olsun. Herkese güzel bir pazar günü olsun. Dileklerimizin gerçekleşeceği bir haftaya doğru ilerlerken. Şimdi ben neyse halimiz o çıksın falımızda dedikten sonra gördüklerimi paylaşacağım. Siz de hayatınıza uyumlanan varsa kabul ediniz. İnşallah da bir an evvel gerçekleşsin. S harfini görüyoruz. İki kişinin arasında kalan birisi küçük etkisiz, birisi daha büyük ikiliyi etkilemeye çalışıyor. Onu görüyoruz. Birisinin bir sınavı var ve bu sınav aslında hanece, ailece bu dört kişiyi etkileyen bir sonuç elde etmiş ve bu sonucu nasıl hallederiz diye o sorunun üstesinden gelmeye çalışıyorsunuz. İster iş, ister aşk, ister aile olsun. İki kişi konuşacak. Aradaki bir kişi destekleyecek, bir kişi ise etkisiz kalacak ya da zaten küçük. Kafalarınızda her iki taraf için de söyleyebilirim. Önce bütün olumsuz, vesvese, negatif enerji ne varsa aktarıyorsunuz. Sonra diyor ki birisi, bir dakika ya böyle olmuyor ki diyor, yani biz şu an birbirimizi daha da çökerttik. O zaman ne yapalım? Gel biz bu yoldan ilerleyelim bak. Birlik beraberlik dürtüsüyle yola çıktığınızda bir çözüm arayacak olduğunuzu, hatta bu niyete girdikten sonra bana kalsa E ya da M harfli bir kişinin karşıdan size bir dakika bakın bir de şu vardı diye size bir çözüm yolu üreteceğini, söyleyeceğini, göstereceğini söyleyen bir açılımımız oldu açar açmaz. Gördüklerim bu. Yani sen kendi kendine kurar, vesvese yapar, üstüne bir de içini şişirirsin. Ama o E harfli sende midir, onda mıdır, karşı tarafta mıdır? Gerçi bunu da şimdi siz bileceksiniz ama bir E ya da M diyebiliriz. O kişi ne demiş ise gerçekleri söylemiş ve aslında sadece negatifi düşünerek bir çözümümüzün olamayacağı kesin. O yol güzel açılmış. Sonrasında zaten sen saygı duymaya başlamışsın. Bu küçük olan her kimse ya ekarte edilmiş, sizinle mücadele eden aranızdaki kişi arkadaşlar. Bu ikili kimse 3 kişi kalıyor. Dördüncü kişi çıkmış tamamen. Yani bu konuyla alakalı bir dördüncü kişi artık yok. İki kişi mücadele edecek, birisi de sizi destekleyecek görsellerde. Yüreğinizin özellikle karın bölgesi, mide, karın, üreme organları, boşluk, Ha, apandisit bir şey var orada. Herkes yani bilmiyorum, şu karnınızın orasına böyle bir hançer, yani bir ameliyat süreci, bir operasyon süreci, bir acı, bir sancı. Bu da işte karnını tuttuğunu göstermiş. Herhalde sancılı oldu ya da bir süreç atlatıldı bu şekilde. Dikkatli ol diyor. Şimdi siz bu konuyla, şimdi sizin bir konuyla alakalı ilerlerken haricinde 3 tane konuyu da çözmeye çalıştığınızı görüyorum. Yani hatta dertlerinizin bir tanesi öylesi büyük ki diğer kalan 3 tanesini ben böyle elimle üflesem olur falan deriz ya böyle hani. Gerçekten gider ayak giderken böyle 3 meseleyi çözerek gidiyorsunuz siz önünüzdeki sürece. Şimdi asıl bak yine aynı şekilde 1, 2, 3. Bu aracı her kimse size demiş ki bak 4. kişi burada çıktı ama etkisiz. Şimdi çünkü o 4. kişi buradan çok net kaygılı. 3 rakamımız şurada duruyor. Şu ikili sonunda birbirlerine müthiş derecede sarılmış. Tek celselik bir imza atılmakta. Uzamaz. Bir kerette bu hafta, bu 10 gün içerisinde olacak. Ekim'in sonuna kadar olur. Tek bir kere de atılacak bir imza var. Şimdi sen aldın, terfi olsun bu. Terfi aldın, hayatın güllük gülistanlık oldu mu? Hayır efendim, bak buradaki mücadeleyi sen kaygılanarak birincisinde tek celse, ikincisinde bir celse daha çıkıyor. O zaman iki konuda mı? Şöyle arkadaşlar, bir konuyla imza atarsınız ama sonra başka bir konu çıkacak ortaya. Ve de siz attığınız bu imzada en az Kasım'ın ortasına kadarki süreçte ne yaparım, nasıl çözerim, öyle mi olsa, şöyle mi desek gibi. Bak alttaki yanındaki kimse, ben seni bir çift görüyorum. Bu çiftte şuradaki gözü gördünüz mü? Oy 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 nasıl rahatsız etti beni. Şu gözleri gördünüz değil mi? Bak bu hayırlı bir göz değil, biliyorsunuz değil mi? Tamam. Ben onu görmeye dayanamam arkadaşlar. Kusura bakmayın. Ay 3 burada da çıktı. Tamam, 3 rakamıyla alakalı birine 3 hafta. 3 hafta sürer en fazlası. Şimdi biz buraya devam ediyoruz. Ben burayı görmek istemiyorum. Orada kötü bir niyet vardı. Evet doğrudur. Şeytan gözü gibi çıkmış. Depresyona girersin, mutsuz olursun, kaygılanırsın. Odur budur. Yani orada hayırlı bir şey yok. Bu 3 hafta dikkat edin kendinize. İmzayı attın, ne yapacaksın? Depresyona bile girersin. İmzayı attın, ne yapacaksın? Tamam ben müdür olacaktım. Oldum ya, niye mutlu değilim? Çünkü orada senin mücadeleni bekleyecek bir şey var. 3 hafta sen orada yığılı kalmış işi 3 hafta boyunca evrak yapacaksın falan gibi düşünebilirsiniz. Hani terfiyi aldık bitti mi? Hayır efendim. 3 haftalık bir süreciniz var. Sonrasında dimdik durduğunuzu görüyorum çünkü aşacaksınız. Evet, o yüzden oradaki göze takılı kalmayınız. Şimdi ilk celsede olacak, yani tek celsede olacak bir şey demiştim. Bak burada da yine bir tek celsede olacak ikinci bir şey var. Siz imzalık süreçlerdesiniz. Birisi icraydı, birisi paraydı, birisi boşanmaydı, birisi maldı, birisi mülktü, birisi satıştı, bir şeydi, bir şeydi. Yani müdür olursun, sonra gidersin bir de boşanırsın. Boşandın üstüne müdür olursun gibi üst üste gelecek bir mevzudan bahsediyoruz. Kasım'ın sonunda da attığın tek bir, yine tek celselik ama bunlar aynı konunun uzadığını değil de sanki birisi ayrı birisi ayrıymış enerjisi vermiş.
O sebepten dolayı sizin Kasım sonunuzda özellikle bazı şeyleri aşmış olacağınızı söyleyebilirim. Elinizde bir bumerang var. Daha doğrusu bu bumerangı tutmuş birisi var. Yani sen imzayı attın, hallettin de her şey bitti mi? Hayır efendim. Bu insanın elinde bu bumerang canı sıkıldıkça atar. Sen olayı kabul edeceksin. Bu insan aynı şeyleri tekrar yapar. Hani geçer mi geçmez, iyileşir mi iyileşmez, tutar mı tutmaz. Ne diyorsan artık, hani neyse bu kişi senin hayatındaki süreci bitmeyecek, yapma, tekrar edecek. Şimdi senin net bir şekilde birisi, ben seni partner olarak değerlendirdiğim bir görselin var. Yani hayatına biri girer mi girer. Beraber mi mücadele edersin? Büyük ihtimal. Yanında birisi var çünkü senin. Ama şu kadarını söyleyeceğim size. Atacağınız özellikle o Kasım'daki son imza ile beraber karşı tarafın bu merakı çok sizi etkilemeyecek. Çünkü siz bir kişiden aldığınız destekle birlikte yola devam ettiğinizi görüyorum. Şimdi şöyle söyleyeceğim. Almışsın karşına, bak şu karanlıkta kalan iki kişiyi gördün mü? Bak bu senin kesinlikle şurayı açtığın, yüreğindeki sıkıntını sen hiç merak etme. Karşında senin ikisi annem baban değişir mi durum? Değişmez. Bak bu bumerang var. Sen onların değişmeyeceğini kabul edeceksin. Değişim sende. Sen kabul edeceksin onların değişmeyeceğini. Sen sanıyorsun ki verdiğin bütün çabalar, yaptığın bütün her şey onları buradan çıkartır, kurtarır, bitirir, değiştirir, dönüştürür. Hayır. Onlar aynılar. Burada değişen sensin. Şimdi bu iki kişi kimdir? Neyinizdir, kiminizdir? Burada cevaplar sizde arkadaşlar. Onlar artık huylu huyundan vazgeçmez. Bırak diyor o ikisi, annem baban. Yani gel köyden buraya. Hayır ben gelmezler onlar. Geleceğiz demişler. Evet sana geleceğiz diye söz vermişler. O zaman bana niye bunu yaptırttırdınız demeyin <laughs> diyor yani. Çünkü siz o ikisi için bir şey yapacaksınız ve sonrasında biz vazgeçtik, gelmeyeceğiz, yapmayacağız diyecekler. Çünkü değişen sen olacaksın burada. O insanların elinde bu merak durmakta. Senin kafanda çok net yeni bir bu oluşum çıkmış. Bu çok güzel bir oluşum bu arada. Yani köklü, ikisi sağda ikisi solda. Bol üç rakamlar gördüm. Üçlü rakamlar, üçlü paralar, üçlü haftalarda, üçlü rakam tarihlerde olacak bir mevzun var senin. Şimdi şu ikisi böyle, şu ikisi şöyle şeklinde. Hani hanenin kökü desem buraya. Sen her şartta şu ikili. Bak nasıl da mahcup gibiler. Ama senin kafandaki oluşum, onların buradaki oluşumlarına artık kabul etmeyi bileceksin diyor yani aslında arkadaşlar. Bakalım siz onları kabul ettikten sonra ne olacak? Çok güzel bir ay doğmuş. Bak klasiktir biliyor musun? Ay doğması bir falda değişmez. İşte ay doğdu, rahatlayacaksın. Bir kısmını açtım, bir kısmı kaldı. Bunu artık kim nasıl yorumluyorsa yorumlasın. Ama senin hanende şimdi yarım bir yüzük müdür?
Doğan bir güneşin yarısı mıdır, ay mıdır? O burada cevaplar sizde. Evlilikle ilgili ben seni çift gördüm. Burada zaten çiftsin arkadaşım. Net. Bak şimdi göstereceğim. Bu bir balık. Bu bir kısmet. Bu bir dağ. Bu bir sorun. Yani sorunsa da büyük para, kısmetse de uğraşlı, mevki mertebe ise de sıkıntılı ama sen zirvedesin. Şimdi bu zirveye gelene kadarki mücadeleye bir bak. Bu da Aralık ayın. Şimdi 1, 2, 3 kişi. Bu 3 kişinin üçüncüsü böyle bir iki kişiyle daha iletişimde. Yani bu insan dönek mi? Değil. Fikir alıyor. Birisiyle daha konuşuyor. Sen sağlı sollu bu insanı destekliyorsun. Şimdi bu oradaki sensen. Yani burada şimdi hayatlarınız kendinizin olduğu için siz kendiniz değerlendirin. Bu oradaki sensen. Bak şu büyükle ilgili aranızdaki iletişim sıklığı yaşanacak. Bu ikili seni destekler. Sen sonra bunun üstesinden geçecek, üstesinden gelecek, bunu halledecek bir meseleyi zirvedesin, önün açık. Aralık ayındaki öyle mi yaparız, şöyle mi yaparız, aracı olacaklar, bol iletişim trafiği sonrasında evet Ocak ayı biraz seni yorar, yoğunsun sen orada. Mesailerce çalışacaksın, işte çok falan böyle ciddi anlamda yoğun bir mesai, çok paralar çıkacak cebinden, o ödemeyi yapacaksın ya da o borcu düşüneceksin ama aşacaksın. Sonuç zirvedesin. Bak sonuç zirvedesin sen. Yani demem o ki kariyer evinizin ne kadar çok aktif olduğu bir sürece ilerliyorsunuz. Şimdi aşk hayatıyla bak bak yarım yüzük mü dedim, güneş mi dedim ama sen burada bir bütünsün. Altındakilere bak, fikir çatışması yaşanmış, söylemler var. Zaten bir hali hazırda şurayı açtığın için sen ciddi anlamda bir konuşulma durumu var. Şurada çirkin bir yüz görüyoruz. Kem kem baka dursun ama sen paranı almışsın. Bu kaplumbağa bak. Evli bir, yani evi olan bir kaplumbağa gibi, salyangoz gibi evi var bu insanın, bu hayvanın yani. Bu da senin aslında rızkın var. Dolayısıyla da bu rızıkla alakalı konuşulmaların olsa da burada çıkış noktası sende. Ne diyelim o zaman biliyor musunuz? Ben bu falı şöyle toparlarım bu arada, net söyleyeyim size. Arkadaşım evliliğinle ilgili bir aşamadan geçmişsin ama bir bütünlüğünü bozamamışsın. Evliliğe gidiyor bu. Bu güneşe gidiyor. Yarım ay, yarım yüzük. Evlilikle ilgili sıkıntıları toparlarsın. Evlilik ilişki konuların senin bir beraberlikle biter. Nazlar, niyazlar, mışlar, mişler, söylemler, duyumlar derken sen kaplumbağa da olsa, yavaş da olsa, geç de olsa bu para sana gelecek. Bu rızık senin. İşle ilgili aşamalı, konuşmalı, bol iletişimli, ay yo, yapacağım, ben ne yaparım, nasıl hallederim, çözer miyim, biter miyim? Bitmezsin, zirvedesin. Aşk eşittir evlilik.
Keza maddiyattaki mücadele sonrası yüreğinizin ortası dediği bu bütünlüğü ben yüreğinizin ferahlayarak tamamladığınızı görmekteyim. Bu da benim enerjisini yüksek, yani yüksek gördüğüm, merak etme halledeceksin dediğim bir sürece doğru ilerlediğini gösterir. Aralığı atlatın, Ocak, Şubat daha açık aydınlık diyebilirim. Yeni yıl, yeni umut, yeni şeyler inşallah hepimizin olsun tabii ki de, o ayrı bir konu ama diyeceksiniz bu kadar Ekim ayındayız, daha gittiniz hocam. Ama hani ilk 3 aylık döngü gibi göründüğü için ben böyle yorumlar yaptım. Şimdi isterseniz bugününüze, isterseniz bu falda duyduğunuz bir olayın merakıyla, isterseniz de yepyeni bir sualiniz varsa şimdi bir dileğinizi tutun, içinizden sorunuzu sorun. Bir kart seçeceğim, bakalım o ne olur? Bakalım o sorunuz ne olacak? Yani onun cevabı neymiş? Şuralara geldi enerjim. Ben kartımı seçtim. Ben de tutuyorum arkadaşlar. Tuttum. <laughs> Ben de niyetlendim sizle beraber. Aziz kartı. İnatçı bir insan. Dediğim dedik. Hatta ben bu kartı gördüğümde aklıma Adanalıyık Allah'ın adamıyık deyip de böyle Adana vardır ya, inadım inat tarafları. İnatçı bir insan, dediğim dedik bir insan, yeniliğe kapalı, iki tane muridi var bu insanın. Bu insan aslında yanındaki yardımcılarıyla beraber hani dengeyi kurmaya çalışıyor. O ayrı, güçte sahibi, tamam, yaşta olarak olgun ama gider işte bakkal kağıdına yazar. Hep de <laughs> bu örneği de söylemişliğim çoktur. Yani yeniliklere kapalı bu insanı ne dersen de bildiği yoldan okuyacak bir insan. Yani burada biz ne dedik falda? Değişmez o dedik değil mi? Değişir mi? Değişmeyecek. Efendim değişecek olan bizleriz. <laughs> Karşı taraf değişmiyor belli ki. O yüzden şey diyebiliriz yani burada. Bu kart ya sen de inatçı olabilirsin bu arada. Bir de inadım inat, sen de değişmiyorsun. Yani değişecek bir şey yok. Değişim var. Değiştirmediğin sürece değişim olmaz. Değişim. Cevabı değişim arkadaşlar. Ama sen mi değişirsin? Onların değişmesini mi beklersin? Onların değişmeyeceğini düşünüp de artık değişen sen mi olursun? Cevap sende. Bir değişim, dönüşüm şart ama onu biliyoruz. Cevabı inat ettiğin takdirde aslında azimle ilerle, kabul et ya da işte elde et derdi, onu da diyebiliriz. Elde etmek, inat ettiğin takdirde, değişmediğin, vazgeçmediğin takdirde elde edersin de diyebiliriz elbette ki. İki kişi de yardım edecek deriz ama buraya. Yani senin bu mevzunla alakalı iki kişiden de desteğini alırsan olur diyebiliriz de arkadaşlar. Bugünlük benden bu kadar. Güzel bir pazar günü olsun diliyorum ki hepimize. Şimdi tabii ki de falımın sonuna geldim. Yeni katılan arkadaşlarımız, her geçen gün büyüyoruz. Her geçen gün çoğalıyoruz. Yeni katılan arkadaşlar, enerjinize sağlık, yeni bir nefes oldunuz. Ben tabii ki de sabahları akşamları iki bakımda karşınızdayım ve bugünlük benden bu kadar. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum her birinize. Keza şunu söylemek isterim açıkçası.
İlahi adalet evrende tecelli ediyor. Bugünkü sıkıntınızı yaşatan her kimse beddua edersek dilimizi negatif alıştırırız. O sebeple yaşattığını yaşayacağını bilmek bile içimizi rahatlatmaya yetmeli. O yüzden ilahi adalete siz teslim ediniz. O kişi neyi yaşattıysa yaşayacak. O yüzden er geç tecelli edecek bir sistem var. Siz içinizi rahat tutun, umudunuzu yitirmeyin. Bugünkü mücadelenizin sonucuyla alakalı elbette ki bir kapı açılacak, ya sabır. Yeter ki sağlığın yerinde olsun. Sağlık yerindeyse aşarsın ama değilse hiçbir şeyin anlamı kalmaz. O yüzden yeter ki sağlıklısın anlayalım. Her hastamıza şifalar diliyorum. Bir an evvel ayaklansın. Sevdiklerimiz, keza hasta olanımız kiminse. İnsan gerçekten tırnağı acısa canı orada atıyor. O yüzden başta sağlık arkadaşlar, bunu unutmayın. Bugünlük benden bu kadar. Bir sonraki açılıma kadar başta sağlıkla kalın ve hepiniz hoşça kalın.